Kahramanmaraş'ın ticaretin kalbinin attığı yerlerden biri olan Tarihi Kapalı Çarşı bu yaz beklenen yoğunluktan uzak bir sezon geçiriyor. Geçtiğimiz yıla göre ziyaretçi sayısında belirgin bir düşüş yaşanırken esnaf durgunluktan şikayetçi. Çarşı esnafı yoğunluğun azalmasındaki en büyük etkenlerin hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi ve çarşı çevresinde süren inşaat çalışmaları olduğunu belirtiyor.
Geçen sene, önceki sene depremden çıkmamıza rağmen gerçekten bu sene çok zayıf. O da biz bunu şeye bağlıyoruz. Girişlerin kapanmasına bağlı, inşaatlara bağlıyoruz. Evet. Tüm esnaf aynı şekilde düşünüyor. Biz arkamızda etüt yapıyoruz. İnşallah bir an önce bu inşaatların bitirmesini istiyoruz. Bir de mesela bizim gurbetçi sezonumuzda yaşlıları getirirlerdi. Çarşının girişinden indirirler. Onlar gelir alışveriş yapar. Akşam alırlardı. Otopark sorunu, otopark vardı. Otopark olmayınca acilen de bu şehrin otopark sorunu çözülmesi gerekiyor. Çünkü esnafa otopark can damarı, kalbi, esnafın kalbi otopark. Bu otopark ilk önce acilen bu şehre keşke yetkililerimiz, büyüklerimiz bir otopark çaresine bakabilseler çok iyi olur. Bunu çok önemli rica ediyoruz.
Hem ulaşım hem de park sorunu yaşayan vatandaşların alışveriş için alternatif alanlara yöneldiği ifade ediliyor. Yıllardır çarşıda esnaflık yapan birçok kişi yaz aylarında böyle sakinlik ilk defa yaşanıyor diyerek geçmiş yıllardaki canlılığı özlediklerini dile getiriyor.
Bu sene biraz daha sakiniz. Biraz çarşımızın giriş çıkışlarında tadilatlarımız mevcut. Evet. Trafik sorunumuz var. Yeni Demirciler Çarşımız kapandı. Araç ve tedarik zincirinde biraz zorlanıyoruz. Müşterilerimiz araçlarıyla gelemiyorlar. Haliyle biraz daha bu da işlerimize yansıyor. Trafik yönünden belediyemizden destek talep ediyoruz buraların açılması adına. İnşallah da bir an önce inşaat faaliyetleriyle hızlı bir şekilde biter.
Kahramanmaraş'ın kültürel ve ekonomik miraslarından biri olan Kapalı Çarşı'nın eski günlerine kavuşması için hem altyapı çalışmalarının hızla tamamlanması hem de vatandaşların bu tarihi alana yeniden ilgi göstermesi gerektiği vurgulanıyor.